Hamburger, hamburger çocuklar, hamburger çıktı, taze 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 taze, buyurun buyurun. Burger 100 lira, hamburger 100 lira.
Ulan oğlum hamburgerler de ne biçim koktu ya. Keşke gidip de yiyebilsem.
Harbiden oğlum ya çok lezzetli kokuyor. Burnuma burnuma geliyor kokusu ya. Ama 100 lira diyor namussuz kantinci.
Ya ne yapacaksınız oğlum hamburgeri? Boş verin ya, boş verin.
Nasıl yani oğlum? Senin canın şimdi hamburger çekmiyor mu yani? Mis gibi kokuyor baksana.
Ya beyler Allah Allah, ben artık var ya çok sıkıldım bu işten. Her şeyi böyle para ödeyerek almaktan sıkıldım yani.
Ulan oğlum başka nasıl alacaksın? Deli misin sen? Tövbe yarabbim ya.
Para vermeden alacağız kardeşim. Nasıl nasıl alacağız işte ya, Allah Allah, gideceğiz bildiğin çökeceğiz yani. Adama gerekiyorsa zor kullanacağız ama yine de istediğimizi alacağız.
Ulan oğlum delirdin mi lan sen, görmüyor musun kocaman adam bir döver seni görürsün gününü, Allah Allah.
Harbiden oğlum hem bu senin dediğin yani mafyacılığa giriyor.
Ya beyler izleyin de görün şimdi o hamburgeri nasıl bedavaya alıyorum görün.
Hadi bakalım oğlum göreceğiz, hadi göreceğiz, bir güzel dayak yedik gülelim sana şurada.
Ulan bu yeni neslin çocukları nasıl ya? Allah Allah, burada var ya ne biçim hamburger kokuyor, benim bile yiyesim geldi, hala da gelip de almıyorlar. Hamburgerci, hamburger, gençler hamburger çıktı, buyurun gençler, mis gibi kokuyor.
Mustafa abi hayırlı işler abi, hayırlı işler. Hamburgerler var ya leziz kokuyor ya, leziz, mükemmel kokuyor.
Heh ya, sonunda var ya hamburgerden anlayan biri geldi. Efekan evladım, bu hamburgerleri daha şimdi çıkardım. Mükemmel koçum mükemmel, vereyim mi bir tane?
Ulan oğlum taramalı gibi tüfek gibi konuşma bir dur. Allah Allah, sana söyleyeceğim 2-3 laf var şimdi.
He, hamburgerlerimi mi öveceksin ya Efekan, gerek yok kardeşim yani, biz de yani bir şeyler yapıyoruz.
Ulan ne zırvalayıp duruyorsun lan, hamburgerdir odur budur. Ulan oğlum ben var ya bu dükkanı istersem alırım, anladın mı? Elinden alırım, gerizekalı bir sus.
He, kantini devir mi almak istiyorsun? İyi de kardeşim yani benim bunu devirecek halim yok, benim ekmek teknem bu.
Ulan ne mal adamsın ya, ne anlamıyorsun ya? Oğlum bu hamburgere ben para mara vermem diyorum, anladın mı? Bedava yiyeceğim bedava. Bundan sonra da ne istersem tost, ondan sonra döner, hamburger, pizza hepsini bedavaya yapacaksın bana, anladın mı?
He, Efekan ne diyorsun oğlum sen? Allah'ım yarabbim, 100 lira oğlum bu hamburger, alıyorsan al, almıyorsan defol git, bedavaymış, canımı sıkma benim.
Ulan sen şimdi bu hamburgeri bana bedavaya veriyor musun, vermiyor musun?
Vermiyorum lan, geldi al lan, geldi al, Allah'ın veledine bak lan, bücüre bak lan, gelirsen var ya sinek gibi ezerim seni.
Sen kaşındın lan Rıfkı oğlum, gel oğlum buraya, gel oğlum ısır şunu.
Isır oğlum ısır. Daha benim kim olduğumu anlamamış. Isır oğlum.
Kardeşim çek şunu ya. Efekan ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim çek şu köpeği ya. Tamam ya tamam, hamburger vereceğim sana ne olur ya. Çek şu köpeği, ısıracak beni şimdi.
Ulan oğlum ne hamburgeri? Bundan sonra ben ve arkadaşlarım ne istersek bedavaya vereceksin, anladın mı? Yoksa var ya çok kötü olur senin için ha.
Ne, sen ve arkadaşların ne istersen mi ama yani bu kadarı da.
Demek öyle ha. He Rıfkı ısır oğlum ısır.
Tamam kardeşim tamam ya, ne isterseniz vereceğim, yeter ki çek şu köpeği. Çok korkuyorum köpeklerden, şimdi bayılacağım ya.
<laughs> Aferin oğlum aferin, adam olacaksın. Hadi oğlum Rıfkı hadi yürü gidelim. Gördünüz mü oğlum, istediğim her şeyi alabilirim ben, alabilirim. Oğlum böylesi daha iyi bak, daha iyi.
Vay ula oğlum kardeşim sen nasıl yaptın onu ya? Adama bildiğin çöktü yani şirek, gördün mü oğlum?
Harbiden ya, tam bir mafya gibiydin kardeşim ya, helal olsun ya, helal olsun.
Ulan oğlum gelin siz de bir mafya çetesi oluşturalım ha. Ne dersiniz, ne dersiniz?
Allah oğlum bilemedim ki şimdi nasıl olur ya, bizim yani doğru düzgün bir şeyimiz yok ya, bizi hapse atarlarsa.
İyiydi kardeşim, mafya olup da ne yapacağız ki yani?
Zengin olacağız kardeşim, zengin. Ne demek ne yapacağız ya, Allah Allah. Bütün mekanlardan araç keseceğiz. İstediğimiz arabalara bineceğiz. İstediğimiz evlerde yaşayacağız. Var mısınız yok musunuz?
Ulan oğlum ben varım lan, varım lan ben. Kardeşim sen ne dersen onu yapacağım bundan sonra. Hadi gidelim çökelim herkese.
Allah oğlum tamam lan ben de varım, hadi ne yapıyorsak yapalım ama önce bize bir tane araba lazım.
Merak etmeyin, onu şimdi çözeceğiz. Hadi yürüyün, takip edin beni.
Ulan oğlum kimse de gelmiyor ki. Millete şöyle biraz araba kakalayayım, kazıklayayım ya, biraz para kazanayım. Ne zamandır işler boş, ne yapacağız böyle ya? Bir enayi gelse de kazıklasam onu bari.
Hadi gençler yürüyün yürüyün. Ulan oğlum ne yapıyorsun lan Ramazan? Hayırlı işler.
Oo çocuklar.
Hoş geldiniz bakalım, hoş geldiniz. Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Fırtına attı fırtına. Ramazan bize araba lazım koçum, araba, anladın mı? Hem de böyle en güzelinden en güzelinden.
Gençler hayırdır, ne arabasından bahsediyorsunuz siz? Oyuncak araba ya da akülü araba falan mı yani? <laughs>
Ulan oğlum başkan bu bizle dalga geçiyor lan. Ulan oğlum sen var ya kafana yüzüne patlatırım şimdi ha.
Ulan oğlum bize gerçek araba lazım lan, gerçek, gerizekalı Ramazan.
Ulan oğlum sizin yaşınız kaç, başınız kaç, parayı nereden buldunuz da geldiniz benden araba istiyorsunuz? Ulan bana bakın, defolun gidin şu dükkandan, canımı sıkmayın benim. Gerizekalı veletler, defolun lan defolun.
Ulan oğlum seni var ya burada kafanı gözünü kırarım lan, yok ederim seni bak ha. Vereceksin lan o arabaları, çöküyoruz lan sana.
Ulan oğlum biz bu şehrin artık yeni mafya babalarıyız lan, anladın mı? Vereceksin oğlum o arabaları.
Ulan daha cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorsunuz. Demek öyle, gelin de alından alabiliyorsunuz. Oğlum benim bu elimdeki oyuncak değil, anladınız mı? Gerçek gerçek. Bir sıktım mı patlarsınız valla.
<laughs> Beyler şuna bakın ya, silah çekiyor bize. Ulan oğlum bak onu yerine koy, yoksa var ya çok fena olur, anladın mı?
Ulan defolun gidin, benim başımı belaya sokmayın. Siz kim, bana çökmek kim lan, Allah'ın bücürleri.
Ulan oğlum sen kim, bize silah çekmek kim lan? Var mısın lan ha, var mısın? Hadi bakalım sık, kim kimi vuruyor?
Aman yarabbi gençler, Durun durun, ne yapıyorsunuz ya? Tamam ya tamam, indirin o silahları. Oyuncak bunlar ne?
Ulan oğlum bir tane patlatırsam kafana görürsün oyuncak mı değil mi? Veriyor musun lan arabaları? Çekil şuradan. Bundan sonra her ay bize haraç vereceksin, anladın mı?
Bana bak Ramazan, bundan sonra bana her ay 100.000 dolar para vereceksin, anladın mı lan beni?
Anladım Efekan abi, anladım abi. İstediğiniz arabayı alın ya, istediğiniz arabayı. Tamam abi, vallahi ne istiyorsanız vereceğim.
<laughs> Hadi beyler artık arabaları alalım da gidelim mekanımıza. Yeni bir mekan hazırlattım. Mükemmel mükemmel, yürüyün hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrin en büyük mafyası biz olduk lan, biz olduk. Gördünüz mü ya, paralara bakın, adamlara bakın, bir sürü adamımız paramız var.
Ulan oğlum bize var ya polis bile karışamaz lan artık, polis bile.
Patron patron, polisler baskına geliyor patron. Kerem komiser tek başına yukarı çıkmak istiyor. Çocuklarla kapıyı kapattık ama ne yapalım?
Bak sen şu Kerem komisere, bak şuna sen. Bırakın çocuklar, sadece Kerem komiseri tek başına alın, güvenliği artırın, anladınız mı? Ona burada tuzak kuracağız, tuzak. O var ya ne ile karşı karşıya geleceğini bilmiyor da.
Ulan oğlum bu Kerem komiser de var ya bir türlü peşimizi bırakmıyor. Bir gelsin de gününü gösterelim ona Efekan.
Ulan Efekan, Efekan, Keko, Şirek, ne yaptınız zannediyorsunuz lan siz? Ne yaptınız zannediyorsunuz? Oğlum siz kimsiniz lan? Daha ufacık çocuklarsınız. Ne oluyor oğlum size?
Hop hop Kerem komiser, çocuk mucuk o günler eskide kaldı ufacık çocuklar. Hayırdır lan, hayırdır.
Kerem komiser bak var ya Efekan abimizle doğru düzgün konuş yoksa senin için iyi olmaz ha.
Ulan oğlum bu mafyacılık ne lan? Bütün şehirden bildiğin haraç koparmaya başlamışsınız. Oğlum ne ara bu kadar güçlendiniz lan siz? Nasıl yani?
Kerem komiser bize karışma bak, anladın mı? İşimizde gücümüzdeyiz, Allah Allah, paramızı kazanıyoruz işte, bırak bizi, karışma bize.
Ulan oğlum öyle bir karışacağım ki size, öyle bir karışacağım ki bittiniz lan siz, bittiniz. Yürüyün lan yürüyün, kaldırın ellerinizi, tutuklayacağım sizi, kaldırın.
Beyler madem o kadar bizim ellerimizi kaldırmamızı istiyor, herkes ellerini kaldırsın bakalım.
Madem o kadar kaldırmamızı istiyor, kaldıralım o zaman patron. Kaldırdık, oldu mu Kerem komiser? <laughs>
Herkes ellerini kaldırsın çocuklar, kaldırın ellerinizi kaldırın, Kerem komiser öyle istiyor.
Kaldırdık patron, kaldırdık. Patron ne yapalım buna? Sıkalım mı? He? Sıkalım mı kafasına?
He, durun ya, ne yapıyorsunuz? Efekan ne yapıyor oğlum bunlar? Öldürecekler mi beni? Durdur şunları ya, gözünü seveyim ne olur ya, durdur.
<laughs> Yok yok Kerem komiser, seni öldürmeyeceğiz ama bu yaptığın şeyin cezasını birazcık çekeceksin. Çocuklar alın Kerem komisere, bir süre misafirimiz olacak. Ne isterse yapın ha.
Oğlum dokunamazsınız bana, anladınız mı? Polisim bak ben, polisim, başınız çok kötü belaya girer, anladınız mı? Bırakın beni. Bunun bedelini ödeteceğim sana Efekan, ödeteceğim.